İnternet korsanları sosyal medya platformu X'te sahte bir gündem oluşturdu. Profilime neden bakıyorsun gündemiyle X kullanıcılarını tuzağa düşürmeye çalıştılar. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ise kullanıcıları o kimlik avına karşı uyardı.
Adınız suça karışmış olabilir, kişisel verileriniz ele geçirilmiş olabilir.
Uzmanlar bu uyarıyı yaptı. Çünkü dolandırıcılar bu kez profilime neden baktın tuzağıyla sahnede.
Tıklıyorsun, her şey ele geçiyor zaten. Sıkıntı.
Bir tıkla her şey gidiyor.
Benim adıma tweet atabilir tabii ki de.
Siber korsanlar sosyal medya platformu X'te sahte gündem oluşturup yeni bir dolandırıcılık yöntemi denedi.
Buradaki temel amaç, temel gaye kullanıcıların X hesaplarını çalmak ve ele geçirmekti.
İnternet korsanları profilime neden bakıyorsun hashtag'ini bot yani sahte hesaplar sayesinde sosyal medyadaki Türkiye gündeminin ilk sıralarına kadar çıkardı. Peş peşe paylaşımlar yapıldı. O paylaşımların bazılarında linkler vardı. Linkleri tıklayanlar da dolandırıcıların tuzağına düşmüş oldu.
Aslında bu link tamamen dolandırıcıların oluşturmuş olduğu kimlik avı hırsızlığı amacıyla gerçekleştirilmiş sahte bir siteydi.
Bilmediğim şeye tıklamam yani.
Siteye kullanıcı adını ve şifresini yazanların hesapları bir bir ele geçirildi.
Aynı zamanda kişisel verileri, arkadaş listeleri, özel mesajlaşmaları da siber dolandırıcıların eline geçmiş oldu.
Birilerini dolandırmaya çalışabilir, birilerinden borç isteyebilir.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da kimlik avına karşı X kullanıcılarını uyardı.